Bence emin adımlarla ilerliyorsunuz. Nasıl gidiyor çekimler? Ee, nasıl gidiyor tepkiler?
Eee, çekimlerimiz bitti. Çekimleri bitirdik biz.
Tamam.
Yayınımız devam ediyor. Her şey çok güzel, çok güzel bir yolculuktu ki, eee, bu sezonumuzu da bitireceğiz. Yolunda her şey.
Biz de buradan dinleyelim. Sizin için nasıl?
Valla çok keyifli, güzel gidiyor her şey. Ee, bitirdik. Setimiz bitti ama yayınımız devam edecek. Tepkiler çok güzel, biz mutluyuz. Bugün de galaya geldik, çok keyifliydi. Vallahi ruh doyurduk. Şimdi ayrılacağız.
Her sene sezon başında bir sürü dizi başlar ama sezon ortası olmadan bir sürü dizi elenir gider. E, bundan en çok oyuncular zarar görür. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Buradaki erozyonu nasıl biz onaracağız? Yani buradaki e, tamiratı nasıl yapabiliriz? Genç oyuncular olarak sizlerin fikriniz nedir?
Yani ben bunun bir bütünün çalışmasının eseri olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Sadece oyuncu, senarist, yönetmen değil aslında tüm ekibin ve tüm o iş için çalışanların çabasıyla olabilecek bir durum bu. Eee, birlik olunamıyorsa veya belki kimya tutmuyorsa seyirci tarafından beğenilmiyor olabilir. Evet, can sıkıcı bir durum. Keşke daha az karşılaşılsa. Belki daha güzel senaryolar seçilse bunun önüne geçilebilir diye düşünüyorum.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Yani dediğiniz gibi sorunun içinde aslında cevap. Ee, biraz da nasip. Yani her şeyin bir ömrü var. Bazen ayrılıklar da sevdaya dahildir.
<laughs> Güzel, şairane oldu. E, şunu da sorayım o zaman. Astrologlara göre iki bin yirmi beş yılı aşk, sevgi ve evlilik yılı olacak dediler. Ufak tefek hareketler başladı mı sizlerde de?
Yani biz bunu dizide fazlasıyla yaşadık.
Öyle mi?
<laughs> Geçen yıl hatta o bizim için geçen yıl.
Siz de siz.
Valla astrologlar benim için iki bin yirmi beş yılı kariyer yılı olarak görüyorsa çok <laughs> mutlu olurum.
Oo.
Benim temennim o yönde.
Kırmızı çizgileriniz var mı? Yani size gelen senaryolarda en çok neye dikkat edersiniz genç oyuncular olarak?
Ya bir oynayacağın karakterin olay örgüsündeki duruşu, e, tavrı, bir de güçlü yanları önemli. E, sizi çekiyorsa zaten o projeyle buluşuyorsunuz. Ben buna bakıyorum. Yani ama her oyuncunun da hayalinde bir e, oynamak istediği karakter vardır.
Sizi?
Ya ben bunu her platformda söylüyorum. Bir polisiye olabilir. Ne bileyim işte daha oturaklı işler istiyorum.
Polisiye de polis mi yoksa kötü adam mı?
Polis de olur, kötü adam da olur. O <laughs> biraz hikayenin içeriğine bağlı.
Şunu sorayım mı size? Şimdi Ali Sunal Zübük filmini yeniden çekmeye karar verdi. Biliyor musunuz bilmiyorum. Yani Zübük Kemal Sunal'ın efsane filmlerinden biridir ama Türkiye'de maalesef yasaklanmıştı. Ali Bey de böyle bir inisiyatif alarak böyle bir karar verdi. Ee, sizce başarılı olur mu Zübük filmi yeniden çekildiği zaman?
Ali abi için hayırlısı olsun. O daha iyisini bilir. Kendi babasının filmi sonuçta. Ee, Umarım iyi olur onun için.
Sizce?
Yani çok kıymetli insanlar, başarılı olmayacağını düşünmüyorum ben. Yolu açık olsun.
Teklif gelirse değerlendirir misiniz mesela o projede?
Neden olmasın, senaryoyu bilmem lazım, karakteri bilmem lazım
İyi.
Var tanıdığın mı var?
tabii ki.
Bizi mi soracaksın?
<chuckles>
<laughs>
<laughs> Zübük nedir efendim?
Zübük.
Hiçbir fikrim yok. Zübük.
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 <laughs> Kendi çıkarları için hareket eden, alçak, namussuz, karaktersiz
Zübük.
Ben bunu kullanırım.
vesaire diye gidiyor.
Çok kullanırım ben bunu.
<laughs>
Kullan.
İyiymiş.
Vesaire diye gidiyor. Peki bir zübük sizce nasıl yetişir?
Karakterim de olmadığı için kelime anlamına da hiç bakmamışım. Nasıl yetişir? Ya bunlar çok şey sorular. <laughs> Eğlenceli ama bayağı benim gibi doğaçlamacı bir adama sorulacak tehlikeli sorular. Tabii.
Tehlikeli sorular. Siz neler söyleyeceksiniz?
<chuckles> Hiçbir fikrim yok.
Tehlikeye atılmaya hazır mısınız? <laughs>
Aksiyon seviyorum da bu kadarı fazla geliyor bana.
Hayatınızda hiç zübük var mı peki? Tanımını söyledim az önce.
Yani hayatımda tutmam herhalde.
Hiç yok mu?
Olmuş.